Merhaba, ben diş hekimi Hasan Birkan Demir. Bugün sizlere periodontoloji operasyonu sonrası dikkat edecek hususlardan bahsedeceğim. Cerrahi işlem sonrası 2 saat boyunca bir şey yiyip içmeyiniz. Mümkünse eve gidip istirahat ediniz. Yaz aylarında güneş altında fazla durmayınız. Operasyon sonrası tükürme işlemi yapmayınız. Sık tükürmek yara yüzeyinde kanamanın durması için gereken pıhtıyı uzaklaştırmanıza ve kanamanın geç durmasına sebep olur. Operasyon gününde sıcak banyo yapmayınız. Ameliyatı takip eden ilk 24 saat içerisinde sıcak yiyecek içeceklerden uzak durup yumuşak, ılık veya soğuk yiyecekler tüketiniz. Mümkün olduğu kadar operasyon bölgesini çiğneme yapmayınız. Operasyon yapıldığı hafta sigara içmeyiniz. Asitli, baharatlı, alkollü gıdalardan uzak durunuz. Aksi takdirde ağrıya sebep olabilir. Yanak ve dudaklarınızı çekerek operasyon yapılan bölgeyi görmeye çalışmayınız. Operasyon sonrası sızıntı şeklinde kanama olabilir. Kanamalarınız artarsa temiz, nemli, gazlı bir tamponla 30 dakika basınç uygulayınız. Uzun süreli ve yoğun kanamalar halinde doktorunuza başvurunuz. İşlem sonrası hafif şişlikler olabilir. İşlem sonrası 24-48 saat boyunca buz uygulaması yapılabilir. Buz uygulaması operasyon bölgesi üzerinden 5'er dakika arayla 2'şer dakika boyunca yapılmalıdır. Buz uygulaması yapılırken temiz bir havluya ya da beze sararak yapılmalıdır. Ameliyat edilmeyen bölgelerde normal diş fırçalama işlemi yapılmalıdır. Ameliyat bölgesindeki dişler fırçalanırken diş etlerine ve dikişlere dokunmadan temizleme işlemi yapılmalıdır. Yara üzeri koruyucu bir macun pat ile kapatıldıysa patın üzerine fırçalamayınız. Patın düşmemesi için azami gayret gösteriniz. Tedavi yapılmayan bölgeleri ise ikinci günden itibaren fırçalayabilirsiniz. Doktorunuzun önerdiği gargara ile günde 2 kez sabah ve akşam diş fırçalama sonrası gargara işlemi yapabilirsiniz. Gargara yaptıktan sonra 1 saat hiçbir şey yiyip içmeyiniz ve ağzınızı su ile çalkalamayınız. Yara üzerine yerleştirilen pat, macun ilk bir gün içerisinde düşerse diş hekiminize başvurunuz. Macun yerinden oynarsa yerini yerleştirmeye çalışmayınız ve kliniğimize haber veriniz. Yara bölgesine yerleştirilen patı aldırmak için bir hafta sonra doktorunuza başvurunuz. Doktorunuzun önerdiği süre sonunda dikişlerinizi aldırmak için doktorunuza başvurabilirsiniz. Doktorunuz alınan diş etini patolojiye incelenmesi için gönderdiyse bir sonraki randevuya gelirken patoloji raporunu beraberinizde getiriniz. Ameliyat sonrası iyileşme için doktorunuzun yazdığı reçeteyi uygulayınız. Eğer doktorunuz antibiyotik önerdiyse tarif ettiği şekilde ilaçlarınızı alınız. Ameliyat sonrası ağrınız olursa ağrı kesici alabilirsiniz. Aspirin veya kanamayı artıran benzeri ilaçlar alınmamalıdır. Dayanamayacağınız kadar şiddetli ağrınız olursa doktorunuzla iletişime geçiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.